Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ise bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlere nasıl yirmi dakikada bir milyon dinar kasabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar oyuna yeni girdiniz diyelim. Ve ilk olarak yapacağımız şey oy vere basmak. Oy vere basıp buradan oy vere basıyorsunuz. Buradan oy vere bastıktan sonra tekrar sizi bir siteye atıyor. Sonra oraya nickinizi yazıp vote diye bir şey var. Oy yani. Oraya bastığınızda thanks for bir şeyler bir şeyler diyecek. Sonra da oy vere tekrar geliyorsunuz. Buradan ödülü al. Buradan ödülü aldıktan sonra, sonra da elinize bir anahtar gelmiş olacak. Bunu da İsveç Tenzen'e yüz bin dinara satabilirsiniz arkadaşlar. yüz bin dinara direkt, yani yaklaşık bir, bir dakikada yüz bin dinarla başladık. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunu nasıl katlayacağız sizlere onu göstereceğim. Is Quest. Buradaki görevler falan arkadaşlar hepsini yapacağız. Tabii hepsini değil. Kuvars ve elma hariç. Onlar çok pahalı olduğu için onları yapmanıza gerek yok. Onlar olmadan da geçilebiliyor. Şu üçüncü yer açılana kadar geliyorsunuz. Bütün görevleri yapıyorsunuz. Tabii dediğim gibi kuvars ve elmas hariç. Hepsini yaptıktan sonra sizin elinize on tane elmas, iki tane elmas cevheri geliyor. Bunları da İsve Ragnar sıfır deyip dört yüz elli bin dinara satıyoruz iki tanesini ve beş yüz elli bin dinarımız var olarak sayıyorum. Ve elimizde hala on, e, on tane elmas duruyor. Is ve Sepul dedikten sonra burada elmas satma yerimiz var. Bir tanesi altmış beş bin dinar. on tanesini satınca altı yüz elli bin dinar da buradan gelmiş oluyor. Oyuna bir nokta bir milyon dinarı yaklaşık bir on dakikada başlıyorsunuz. Bu görevleri yaparsanız on dakikada halledersiniz. Oyuna bir on dakikada başlıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunları hesap açıp açıp yapabilirsiniz. Siz bunları bayağı kasarsınız. Ben o kadar vaktim yok. O kadar gösteremeyeceğim. Şimdi asıl bomba yere gelelim mi? İs ve İso'nun ki. Burada arkadaşlar yüz elli golem ile beraber satacağız. Kasacağız. Bayağı güzel olmuş olacak. Şimdi gördüğünüz gibi burada bayağı bir alan var. Ben o yüzden e, az göstereceğim. Yaklaşık şu anda altı yüz dinar falan harcadık, değil mi? altı yüz dinar falan harcadık. Hemen şöyle yapıyorum. Hemen şöyle on tane altı yüz dinara on tane gelmiş oldu. Hemen bakın altı yüz dinar bin beş yüz. Bundan tek tek bakın on tane yaptım sadece. Buraya gece vakti gelin abi. Alın bayağı. Yaklaşık bir zaten on dakikada bir envanter falan yapabiliyorsunuz. O diğer kalan on dakikayı da bir envanter yapın. Ee, tanesi ya altmış dörtlüğü on bin dinardan. Evet, beş yüz kırk bin dinar kazanmış oluyorsunuz on dakikada. Buradan da gene beş yüz kırk bin dinar. Ve oyun abi yirmi dakikada Gece vakti yaptığınızı düşünüyorum bu arada. E, buralar boş olduğu zaman daha iyi kasılıyor. Yani yirmi dakikada iki milyon dinara yakın bir parayla başlamış oluyorsunuz. Ve bunu bir saatte yaptığınızda bunu baya baya bir kasıyorsunuz. Böyle çok güzel bir kasma yöntemi dediğim gibi. Bunu hiçbir YouTuber vermediği için kendim çektim. Bu IsQuest olayını, oy ver olayını falan hiçbiri yapmamıştı. Neden ben de bilmiyorum ama en güzel kasma yöntemlerini yapmamışlar. Ben de hemen ekmek alıp yiyeyim abi, koşamıyorum. Neyse. Ee, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız, benim elimde daha çok taktik var bu arada. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.